Resulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefii zunubina Muhammed, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah, sadıkul va'dül emin. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mülki ve allemteni min tevilil hadis. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhakni bis salihin. Rabbim imanımızı kamil eylesin. Doğru yoldan ayırmadığı kullardan olmayı cümlemize nasip eylesin. Ve izâ ulqû minhâ mekânen dayyiqan mukarranîne da'av hunâlike subûrâ. Sadakallâhul azîm. Elleri boyunlarına bağlı olarak, elleri boyunlarına bağlı olarak onun cehennemin dar bir yerine atıldıkları zaman oracıkta yok oluvermeyi isterler diyor. Cehennem ehli, cehenneme düşen insan, Rabbim cümlemizi muhafaza eylesin inşallah. Yine cehennemi anlatırken Yüce Mevlamız Ahzab altmış altıncı ayette yüzleri ateşte evrilip çevrildiği gün diyor. Onların yüzleri ateşte evrilip çevrildiği gün eyvah bize diyor diyecekler. Allah'a itaat etseydik, peygambere de itaat etseydik de böyle olmasaydık derler diyor. Allah'a itaat etseydik böyle olmazdı diyor. Rabbim cümlemizi Allah ve Resulünün emrettiği gibi yaşamayı nasip eylesin. Yine başka bir ayette Ve men yuşâkikir rasûl min ba'di mâ tebeyyene lehul hudâ ve yettebi gayre sebîlil müminîne nuvellihi mâ tevellâ ve nuslihi cehenneme ve sâet masîrâ. Kendisi için doğru yol belli olduktan sonra bizim için doğru yol neresidir? Allahu Teala'ya götüren Habibullah'ın öğrettiği İslam yoludur. Rabbim ondan ayırmasın inşallah. Kim diyor peygambere karşı çıkarsa kendisine Allahu Teala'nın yolu öğretilir. Artık peygambere karşı çıkarsa, müminlerin yolundan başka bir yola da giderse, müminlerin yolundan, yani Allah'a iman edenlerin Kur'an-ı Kerim'in yolundan başka bir yola giderse onu o yönde bırakırız diyor ve cehenneme sokar. O ne kötü bir yerdir diyor. Kim ki Kur'an'dan başka bir yol kendine ararsa, o yolda giderse onu diyor orada ne yaparız? Yalnız bırakırız. Yine Allahu Teala ayeti kerimede cehennemi ve cehennemlikleri tarif ederken ve men ya'sillâhe ve rasûlehu ve yeteadde hududehu yudkhilhu naran halidine fîhâ ve lehu azâbun mühîn. Kim Allah'a ve peygamberine karşı isyan eder, Rabbim isyankar olmaktan muhafaza buyursun ve sınırları aşarsa, günah işlemek farklı bir konudur. Günahın reklamını yapmak, günahı alenen işlemek farklı bir konudur. Bugün Ramazan, en basit ortak işlenilen bir günah, oruç yemek. Bu ayrı bir konudur. Alenen insanların gözüne soka soka yemek ayrı bir konudur. Daha da insanlar ileri gittiler. Televizyonda yeni bir söylem çıktı. Oruç tutanlar diyor tutmayanlara saygı göstersinler. Eskiden tam tersineydi.
Tam tersineydi. Oruç tutmayanlar tutanlara saygı göstersin vardı. Şimdi televizyonda program adı altında oraları işgal eden insanlar diyor ki oruç tutanlar tutmayanlara saygı göstersinler. Kim diyor peygambere isyan eder de günahı da aşırı yaparsa Allah onu devamlı kalacağı bir ateşe sokar ve onun için ne olur? Alçaltıcı bir azap olur. Allah şifa nasip eylesin. Bir hasta oruç tutamayabilir. Ama oruçlu insanın gözüne baka baka oruçta yiyemez. Bir edebi vardır, bir adabı vardır. Bir kadın ay halindedir, oruç tutmayabilir. Ama oruçlu insanın gözüne baka baka oruçta yiyemez. Rabbim emrine saygılı olan kullardan olmayı nasip eylesin. Yine Allahu Teala'nın uyardığı ayetlerden bir tanesi اَلَّذ۪ينَ اتَّخَذُوا دِينَهُمْ لَهْوًا وَلَعِيبًا غَرَّتْهُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا فَالْيَوْمَ نَنْسَاهُمْ كَمَا نَسُوا لِقَاءَ يَوْمِهِمْ هَذَا وَمَا كَانُوا بِآيَاتِنَا يَجْحَدُونَ. O kafirler ki dinlerini bir eğlence ve oyun edindiler. Bir Müslüman dini bir hareketi eğlence tarzına getirirse kafir olur mu olmaz mı? Direkt kafir olur. Bugün insanlar medyaya baktığımız zaman sırf video çekeceğim diye namazda dalga geçiyor mu geçmiyor mu? Geçiyor. O zaman direkt kafirdir. Bir insan oruç ve oruçluyla dalga geçerse direkt kafirdir. Bunun cenaze namazı ne yapılmaz? Kılınmaz. Ve dünya hayatı diyor onları aldattı diyor dinle dalga geçenleri.
Onlar bu günleri ile karşılaşacaklarını unuttukları ve ayetlerimizi bile bile diyor inkar ettikleri gibi biz de bugün onları unuturuz diyor. Bir insan diyor Allahu Teala'nın ayetleriyle dalga geçer. Allah'la dalga geçer. Onunla alay ederse hesap günü de diyor biz de onu unuturuz. Rabbim hesap günü affettiği kullardan olmayı nasip eylesin. Yine Yüce Rabbim Zülcelal Hazretleri uyarırken فَاِنْ لَمْ تَفْعَلُوا وَلَنْ تَفْعَلُوا فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي وَقُودُهَا النَّاسُ وَالْحِجَارَةُ اُعِدَّتْ لِلْكَافِرِينَ diyor. Bunu yapamazsanız ki elbette yapamayacaksınız diyor. Yakıtı insan ve taş olan cehennem ateşinden sakının. Cehennemin ateşi nedir? İnsanın kendisidir. Çünkü o ateş kafirler için hazırlanmıştır. Bela men kesebe seyyi'eten ve ahadat bihi hati'etuhu fe ulaike ashabun nar hum fiha halidun. Yine Mevlam ayeti kerimede Bakara suresinde bizi uyarırken hayır diyor, kim bir kötülük eder de kötülüğü kendisini çepeçevre kuşatırsa, o günah onu sararsa, bugün günahları daha gizli yapmıyoruz artık, alenen yapıyoruz. Ve öyle bir hale geldik ki eskiden bir insanın sözüne şüpheli baksan adam utandığından terlerdi, sıkılırdı. Edep vardı, haya vardı, utanma vardı. Ama şu anda insanlar artık işlediği günahların reklamını şeref duya duya anlatır duruma geldiler.
O kimseler diyor cehennemliktirler. Onlar orada devamlı kalacak. Kim? Kim bir kötülük yapar, yani günahı kendisini çevreler de artık o günahtan şeref duymaya başlarsa. Demek ki her la ilahe illallah Muhammedun Resulullah diye ne yapmayacak? Cennete gidecek değil. O günahtan da kaçacak. Bir adam bir daireye girdiği zaman ne yapması lazım? Dairenin içerisindeki o yönetmeliğe göre hareket etmesi lazım. İşi varsa ona göre işini görmesi lazım. Daireye girip çıkan bir adam işini yapmış sayılır mı? Sayılmaz. E bir Müslüman da eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh dediği zaman bir daireden içeri giriyor mu, girmiyor mu? Giriyor. Artık daire ne? İslam dairesine içeri giriyor. O zaman yediğiyle, içtiğiyle, konuştuğuyla, yaşadığıyla, evladıyla, ailesiyle, sokağıyla, çarşısıyla, ticaretiyle o dairenin yönetmeliğine uyması şart mı değil mi? Şart. Ben la ilahe illallah dedim, Muhammedun Resulullah dedim, her önüme gelen hareketi yaptım ama ben cennete gireceğim. Allah-u Teala öyle demiyor. Kim bir günahın etrafında onunla gurur duya duya onu işlerse onun yeri ebedi cehennemdir. E bugün insanlar en basiti yalan ve faiz, gıybet ve sevmediğin insanın dedikodusunu şeref duya duya anlatıyor mu, anlatmıyor mu? Bir erkekler olarak yaptığı çapkınlık mı, hovardalık mı adına ne dersen de bunu gurur duya duya ben böyle bir adamım diye şeref duya duya anlatıyor mu, anlatmıyor mu? Anlatıyor. Oysa Allahu Teala İsra suresinde zinaya yaklaşmayın diyor. Bak, yapmayın değil, yaklaşmayın, ona götüren yollara gitmeyin diyor. Ama biz gurur duya duya anlatıyoruz. Rabbim günahlarını gizleyen kullardan olmayı nasip eylesin. Bir de bir yalanı kendimize rehber yaptık. Allah'ın bildiğini kuldan mı saklayacağım? Saklayacağım. Rabbimden saklama şansımız yok ama kuldan saklama şansımız var.
Yine başka bir ayette Bakara iki yüz altı ve izâ qîle lehu ittaqillâhe ahazetul izze bil ismi fehasbuhu cehennem ve lebi'sel mihad diyor Allahu Teala uyarırken. Böylesine diyor Allah'tan kork denilince benlik ve gurur kendisini günaha sevk eder. Yani bir insanda diyor eğer gurur ve kibir varsa onun diyor cehenneme girmesi yeter için yeterlidir. Bir insanda kibir ve gurur varsa, yani büyüklenme varsa, tasalanma varsa, onun diyor cehenneme gitmesi için o kibir ona yeter. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bu mübarek insana birisi selam verdiği zaman göğsüyle, vücuduyla döner, en güzeliyle alırdı. Bu insan sanıldığı gibi fakir bir aile çocuğu değildi. Fakir bir hayat yaşadı ama infak ayetiyle emrolunduğu için Allah yolunda harcadı. Ama mübarek insan en başta Mekke şehir devletinin o zamanki hakimi Abdülmuttalib'in torunuydu. Kervan sahibi. Hazreti Hatice annemizin kocasıydı. Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Ebubekir radıyallahu anh bunların damadıydı. Hazreti Ali radıyallahu anh, Hazreti Osman radıyallahu anh gibi zengin bir damadın kayınbabasıydı. İslam devletinin başkanıydı. Ordu komutanıydı. Böyle bir makamlarda olan bir adamın normal şartlarda aç yaşama şansı var mı? Yok. Ama o mübarek insan, hani bugün vaizlerde bir ayet vardır. Ne diyor? Kendi elinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Genelde sigara için verilen bir fetva. Oysa ayetin başı ve enfiku fi sebilillah diyor. Ve la tulqu bi eydikum ile tehlike.
Allah yolunda infak edin. Hazreti Eyyub el-Ensari radıyallahu anh, İstanbul'da yatan mübarek. Rabbim onun da duasını almayı nasip eylesin. Bu ayeti anlatırken diyor ki biz yoksul zamanımızda her şeyimizle Allah yolunda infak ederdik. Ne yazık ki baktığın zaman gerçekten infakta bulunan insanların yüzde yetmiş beşi yoksul insanlar. Zamanla diyor savaşlarda ganimetler ala ala durumumuz düzeldi diyor. Zenginleştikten sonra diyor dünya malı bizi satın almaya başladı. Biz artık diyor infakı azaltmaya başladık diyor. Bu ayet de bunun üzerine geldi. Gördüm ki diyor ayeti herkes bir tarafa çekmeye başladı. Kimse ayetin başındaki malını Allah yolunda harca, garibanlara ver tarafını okumuyor. İşimize gelmiyor. Rabbim bütün variyetimizi Allah yolunda harcamaya nasip eylesin inşallah. O da ayrı bir imandır. Ayrı bir şereftir. Her insana nasip olur mu? O da olmaz. Rabbim biz istemesek de inşallah nasip eylesin. Kolay değildir bir insanın cebindekini, malını, mülkünü dağıtmak. Rabbim öyle imanı nasip eyler inşallah. Yine başka bir ayette diyor ki Allah erkek münafıklara da kadın münafıklara da, münafık dediği kim? Yalan söyleyen, emanete ihanetlik eden, özü sözü bir olmayan, yani bir yerde başka, bir yerde başka olan. Hani günümüzün şerefli sözü ya, ben her nabza göre ayrı şerbet veririm. Her ortama göre ayrı davranırım. Yani ben net bir adam değilim. Oysa İslam dini net dindir. Kellesini götürseler net dindir. Rabbim net olanlardan olmayı nasip eylesin. Bir insan bir fiil yapar, bir söz söyler, ya kullar yakar ya Allah yakar. Rabbim kendisinin yakmadığı kullardan olmayı nasip eylesin. Kafirlere de içinde ebedi kalacakları cehennem ateşini vaat etti diyor.
Kime? Özü sözü bir olmayan, net olmayan, mekana zamana göre oynak olan insanlara. Yani görünüşte iman ehli ama normalde imanla alakası olmayan insanlar. Rabbi muhafaza eylesin. O onlara yeter diyor. Kalacağı cehennem. Allah onlara lanet etmiştir. Kime? Yalan söyleyene. Kime? Özü sözü bir olmayana. Kime? Emanete ihanetlik edene. Kime? Mekana zamana göre oynayan insanlara. Yani Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de festagim kema ümirte diyor. Emrolunduğun gibi dosdoğru ol ama görünüşte Müslüman, harekete geldiği zaman İslam'la alakası olmayan olma diyor. Rabbim de emrettiği gibi dosdoğru olmayı cümlemize nasip eylesin. Onlar için diyor ebedi bir azap var. Kim için? Münafıklar için. Yine başka bir ayette Ya eyyühellezine amenu ku enfusikum ve ehlikum nara ve kuduhen nasu vel hicara aleyha melaiketun gılâzun şidadun la yasunallah ma emarahum ve yef'alûne ma yu'merun diyor. Sadakallahu azim. Ey inananlar, iman edenler, kendinizi ve ailenizi yakıtı insanlar ve taşlar olan ateşten koruyun. Demek ki biz sadece biz değiliz. Bize emanet edilen evlatlarımız var. Bize emanet edilen bir ailemiz var. Evlendiğimiz zaman ne diyorlar? Evvel Allah'a, sonra sana emanet. Kim? Eşimiz. Peki eşimiz bize emanetse, emanete hiyanetlik insanı nifaka götürür mü, götürmez mi? Götürür. Peki emanete sahip çıkmak lazım mı, değil mi? Lazım. Maddi ve manevi onun her ihtiyacını görmek Müslümanın boynunun borcu mu, değil mi? Boynunun borcu. Rabbim şu ezanlar yüz hürmetine cümlemizi iman ehli olanlardan olmayı nasip eylesin. Diyor ki onun başında acımasız, güçlü, Allah'ın kendilerine buyurduğuna karşı gelmeyen ve emredildikleri gibi yapan melekler vardır. Kimin? Emanet aldığımız o evlatlarımızın, eşlerimizin etrafında bizim onlara davranmamızı Not alan melekler var. Rabbim emanetlere sahip çıkmayı nasip eylesin. İman ehli olanlardan olmayı nasip eylesin. Cümlemizden razı olsun. Oruçlarımızı kabul eylesin. Lillahi Teala Fatiha.